İyi akşamlar.
Evet. Hazır mıyız? Hocam, mücadeleyi bir değerlendirebilir miyiz?
Şimdi hakikaten zor bir süreçten geçiyoruz. Ve bu şeyde de futbolu başlattık. Ve bütün arkadaşlarımız hem psikolojik olarak hem de böyle fizik olarak kesinlikle hazır değil. Yani takımlar tam hazır değil. Tam hazırlanamadık. O yüzden de istediğimiz futbol maalesef olmuyor. Bir tek bizde değil, yani bütün takımlarda da böyle istediğimiz şekilde olmuyor. Bu da gayet normal. Ama 2-3 hafta sonra çok daha güzel olacaktır futbol maçları. Çünkü daha final niteliğinde maçlar başlayacak. Onun için bugün bizim oynadığımız oyun tabii ki beni tam %100 öyle memnun etmedi ama bizim bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Bizim için çok çok önemli bir maçtı. Arkadaşlarım gerçekten çok iyi şeyler de yaptılar. Özellikle ikinci yarı tamamen oyunun hakimi olduk. Sadece girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Ama <clears throat> iyi bir takıma karşı oynadık. İyi oyunculara sahip takıma karşı oynadık. Bizim için bugün tabii ki oyun da önemliydi ama galibiyet daha çok önemliydi bizim için. Buraya geçtiğimiz için mutluyuz tabii. Bundan sonra performansımız artarak mutlaka devam edecek. Devam etmesi gerekiyor ki iyi bir yerde ligi bitirelim. Onun için kalan 7 tane maç bizim için final niteliğinde maçlar. Hepsinin farkındayız. Oynayacağımız maçlar, bizim maçlarımız yukarıdaki maçlardan daha zor. Konya, Kayseri, Kasımpaşa, bunların hepsi zor maçlar. Çünkü hepsinin durumları daha zor. O yüzden de çok mücadeleci ve de çok zor geçecek maçlarımız. Bizim şu oynadığımız bu temponun çok çok üstüne kesinlikle çıkmamız gerekiyor yani.
Sorumuz var mı?
Yok mu? İyi, o zaman gidiyorum. Bunun için niye bekletiyorsunuz yani?